Merhabalar, ben TUĞBA EMİR. Bugün size şehrin en sevdiğim yerinden, uzmanlık bölgem olan Başiskele bölgesinden sesleniyorum. Uzun süredir bana sormuş olduğunuz bir soru vardı. Emlakçılığa nasıl başladım? Bugün bu sorunun cevabını bu güzel manzara eşliğinde vermek istedim. Aslında farklı sektörlerde çok uzun yıllar çalıştım ama bu işi yapmaya bir anda karar verdim. Çünkü bu işin özünde insan var. Ne kadar kaliteli ve güvenilir çalışırsanız karşılığında aldığınız müşteri memnuniyeti de o oranda muazzam oluyor. Sürekli hareketli, çok dinamik bir sektör. İnsanların duygularını paylaşıyorsunuz, duygularına ortak oluyorsunuz. Bu anlamda da çok güzel. Çok mu kolay? Kesinlikle değil. Hatta dünyanın en zor mesleklerinden biri olduğu da kanıtlanmış durumda. Ama hangi iş kolay ki? Bu mesleğe yeni başlayacak arkadaşlara kesinlikle tavsiyemdir. Doğru bir ofiste başlarsanız hayatınız boyunca devam edebileceğiniz ve çok keyifli yapabileceğiniz bir mesleğe sahip olabilirsiniz. Bu yolda beraber yürümek isterseniz bir telefon kadar yakınınızdayım. Görüşmek üzere.